Oğlum sen niye ilk defa teknoloji görmüş gibisin Apo?
Orospu çocuğu ilk defa böyle ev görüyor çünkü.
Kanka iki bin dokuzda
Ma mağarada yayın yapıyordu pezevenk.
Kanka dün softbox'ları kuruyoruz Apo'yla.
Abi Apo'yla falan deme ya.
şey, üstüne beyaz işte Abdullah'la üstüne He. beyaz bir böyle özel bir şey yapıyorlar ya softbox'ın.
Evet.
Bir tanesini bulamadım. İki tane var. Tamam, birini bulamadım. Bu ne diyor biliyor musun? Yağlı kağıt geçirelim, aynı şey.
<laughs>
Oğlum sen lan çözüm buluyorum sana. Daha ne istiyor?
Apokalipse sen bugün şey mi, Kız Kulesi'ne mi gittin? Galata Kulesi.
Yok, Galata'ya gittim.
He.
Galata'ya gittim sevgilimle beraber.
Çıktınız mı yukarı?
Çıktık.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada sen onun hikayesini biliyor musun?
Biliyorum.
Galata Kulesi'ne kimle çıkarsan onunla evlenirsin.
biliyor kanka, biliyor. Kanka Baran, Baran.
Aynen öyle.
Buradaki şu an on üç bin on üç bin kişi de biliyor kanka, haberin olsun.
Ben kimseyle çıkamadım da kanka. Hayır, ben kimseyle henüz çıkmadım da.
Tamam. Tamam biz biliyoruz yani, haberin olsun. Ne kadar verdin oraya?
Ben öğrenci olduğum için doksan verdim.
Ya sen nasıl öğrencisin amına koyayım ya?
Öğrenciyim abi, benim öğrenci kimlik kartım vardı. Sonra bir de yere batan sarnıcına gidiverdik. O da
Al, Allah Allah.
Oo.
Dilek, dilek tuttu mu lan bozuk para?
Apokalipse seninle bir ara operaya falan gidelim ya.
Kanka, Kanka operaya biz sordurduk. Yani çok, çok sordurdum.
sordurduk. Sen
Çok pahalı. Çok pahalı opera.
Sen ne anlarsın oğlum operadan amına koyayım?
Lan sen nasıl? Oğlum ben anlarım. Şey işte böyle bağırma değil mi? Bağırma böyle yapıyor ya. O onlar değil mi?
Kanka baksana adam. Oğlum opera bir...
Adam sanata bağırma dedi az önce.
Abi öyle adam doğru söylüyor.
Kanka bağırıyor ama. Bağırmanın tonları var şimdi Baran'ım.
Bağırıyor.
Sen orada müzik yapıyorum diye iki setup yaptın. Rap müzik değildir abi falan diyorum. Kavga çıkıyor.
Oy, koy.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Şaka şaka şaka.
Gerçek ya bir de. Baksana orijinal hesaptan.
Kanka bir yönetici büyük ihtimalle telefonundan
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum iki bin on üçte teknoloji de bu kadar yani tam kötüydü de bu kadar, bu ne oğlum ya?
paylaşmış onu.
Allah Allah.
Samsung S üç mini ile çekilmiş kanka bu fotoğraf.
S üç mini iyi çekiyordu oğlum. Ya baba bu video ne? Dur buna döneceğiz bir. Ee, eski sevgili.
Eray bugün de V S var mı?
Ee, ne V S'si?
Kanka ne Ferit abi olur, başkası olur fark etmez ya.
Ya kardeşim bak bak bunları bunları söyleyip şey yapıyorsunuz dostum, yok.
Videoda oğlum.
Oynayamıyor abi bizden.
Dostum elli bir dakika bir dakika.
Aa V S, V S yok mu Eray'ım ya? Bir watch party açalım.
Ana.
elli bir vurdum kanka.
Oğlum ben sana bir şey demiyorum.
Alo.
Sadece senin vurman bir şey değiştirmiyor kardeşim, anladın mı?
Evet onu da anlam.
Alo ben
Tamam yani.
Kanka bak. Eray.
ben aramızda V S atarım iddialı.
Bu arada ben bir yorum yapabilir miyim Eray sizin o maçla ilgili?
Ya siktir git senin amına koyduğum şimdi hepinizi şimdi ha. Ne var lan?
Minik böyle diyor ya.
Yemedi mi?
Bak Minik top frag'de ama kırk birinci roundda öyle bir sattı ki oyunu Minik yüzünden kaybettiniz.
He. Ne yaptı o? Sen onu söylüyorsun sürekli.
Aynen öyle. Kanka one tap falan atmaya çalışıyordu sağa
Ne bileyim lan, ben de hatırlamıyorum ki ne yaptığımı.
Ben hatır
sola. Boşa skill attı iki tane.
Ama adam o noktaya o getirdi ama.
Kanka I B A N'lar kontrol edilsin. Bak ben yüzde yüz eminim Minik ödeme aldı ve bilerek sattı o
Ben orada mini, mini'nin yanındayım.
Kanka nerede koptu biliyor musun?
roundu.
Hobbit'in Viper üstüne Viper, e, ulti attığı yerde bitti orası.
Abi zaten ben e, ekipteki şu ara şey anlayamıyorum chat. Bak kimseye herhangi bir şekilde bir e, hatasını ve yorum yapamıyoruz.
Adam sürekli kendilerini haklı görüyorlar. Birine bir yanlışını söylüyorsun. Emre diyoruz ki kanka niye ulti atmadın? Başladı amına koyayım orada. Delirdi amına koyayım bir anda.
Sen içine niye kazak giydin?
Bir şey demedim ha.
Bahane üretme kültürü Eray'ın.
Oğlum harbiden yani ulti atsan daha iyi olur falan diyor.
Kültürü.
Aman deliriyor amına koyayım.
Seküler bir toplumdayız da normaldir ya.
Buyur.
Kanka bir daha söyleyemem aynı lafı ya.
Yok sen niye konuşuyorsun ki ben onu anlamadım.
Ne oldu ne oldu bro?
Sen Ecazet aldın.
Bir dakika. <laughs> Kamera.
Dızcı bir şey söyleyeceğim.
Ben konuşamıyor muyum?
Dızcı. Bu ne?
Thumbnail abi.
Oğlum.
Bu ne ya?
Oğlum bak salak saçma işler yapmayın bak. Vallahi dayak yiyeceğiniz benden ya.
Oğlum Kadıköy boğası olmuş Eray.
Abi vallahi inanılmaz ya. Oo on abonelik güzel eyvallah. Eyvallah Apokalipser sağ olasın.
Apokalipser ne alaka?
Apokalipserle alakalı.
Ne bileyim götü. Apokalipser sen ne zaman dönüyorsun? Bak siz geliyorsunuz gitmiyorsunuz yine ha.
Kanka ben maça kadar buradayım. Dönüş yok.
Oğlum maç büyük. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Maç olmayacak.
Yayın
Maç galiba ertelenecek bu arada.
Kanka.
Çünkü stadyum ayarlayamıyoruz şu an. Yani istediğimiz gibi bir stadyum yok şu an.
Tüh ya vallahi ertelemiyoruz.
Baran yani o zaman bayağı kalacak yani sizde.
Kanka. Tam benim biletimi alın ben döneyim,
Yani çok ertelenmez büyük ihtimalle.
Ne? beş bin.
beş bin lira mı?
Lan Gümüşhane ne beş bin? beş bin lira ben İngiltere'ye gidiyorum amına koyayım. Gidemiyorum da şu an.
ya Tam, ben de Trabzon Havalimanı'na gidiyorum.
Baran o zaman halledin kanka adam dönsün amına koyayım.
Kanka harbiden
Kanka, adam ayıp oğlum o kadar para kazanıyor.
Oğlum bir şey diyeceğim. Niye dönsün ki? Ben şey de kurdurttum bunlara.
Dönsün dönsün.
Ee, misafir odasına setup da kurdurttum.
Dönsün dönsün.
Lan her şey var.
Selamun aleyküm.
İstemiyor.
Alp mi geldi?
Alp geldi kanka.
Alp geldi.
Oğlum senin mikrofonun yok mu?
Selamun aleyküm. Kalbi atan herkese selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Baba geldi.
Aleykümselam reis.
Aleykümselam.
Bu niye böyle felsefe
Alp geldin, Alp geldin var ya büyük tat kaçırdın ya.
Bu arada sen niye millet istemiyorsun ya Eray?
Kanka,
Sen burada tek mi olasın lan?
Biraz boşluktayım haberin olsun düzgün konuş kanka.
Ne duygusal? Kanka sen yaklaşık on senedir duygusal boşluktasın. Alp ben seni iki bin on yediden beri tanıyorum. iki bin on yediden beri sen duygusal boşluktasın.
Kanka ya, hayat, Uğraşmayı seviyor abi.
Bu duygusal boşluk bugün bitmesi lazım yani.
Yani zirve tek kişiliktir. Bir de dünya havuçtur haberin olsun.
Ya siktir git sen ne kullanıyorsun amına.
Ne anlatıyor ya?
Ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar, ben arkadaşlarımı kaybediyorum. Görün uyuşturucuya düşmüş hepsi ya.
Oğlum bu niye bu kadar küçük?
O ne ya?
Bu niye bu kadar küçük ya?
Lan değil oğlum değil. Kalın dürüm var onun.
Kısa kalın mı bu Eray?
Oğlum kalın kalın.
İş yapar mı diyorsun yani? Kısa Kalın olması da mı okey?
yapar. Lan yapar yapar. Bak salak ya.
Tercihin, tercihin ince uzun mu kısa kalın mı?
Oğlum Oğlum siz sapık mısınız bu dönem?
Kısa kalın.
Bak sen Kadir, Adil zaten sapık.
salak mısın oğlum? Döner hakkında konuşuyorum. Ben dönerden bahsediyorum.
Kanka Eray'ın bu algı işini fark ediyor musun?
Dur dur. Ay telefonum çalıyor.
Adil.
Bu arada
sen o mı yatıyorsun?
maçın...
Haber?
İyi bro, seni izliyorum.
Oğlum sana bir... Oğlum o sakızı düzgün çiğne ya. Bak uyuz oğlum, ben bugün uyuz oluyorum size ha.
Attım tamam, attım attım.
He.
Ya Kaya sen niye Eray'a sabatıyorsun ya?
Sana ne oğlum?
Adam var demek ki amına.
Allah Allah. Borcu var bana.
Borcum var da Eray'a.
Bak. Amına kodum kıskanç orospusu. Her şeyi kıskanma lan artık. Siktir git.
Oğlum bize at. Bize, bize.
Geçen geçen yayında ne diyor biliyor musun? Eray zaten kazanıyor, bize abone atı. Sana ne oğlum? İsteyen isteyenini atar.
Baran diğer kısımdan da Apo ısırsın, ortada buluşup öpüşsenize.
Ne?
Öpüş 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 öpüş.
Kanka ben sizin hayal gücünüzü artık
Dönerin bir kısmından sen, diğer kısımdan Apo ısırsın.
Bu neyden oluyor biliyor? Bak bu neyden oluyor biliyor musunuz mu?
Pornodan oluyor. Bunlar
Pornodan falan değil. Bu evde çok oturmaktan artık kafa bir zaman sonra şey yani o bölge haricinde bir yer düşünmüyor
Öyle çimene dokunamıyoruz.
Kanka çok uzak ya.
artık.
Nerede?
Lan Baran.
Dokunamıyoruz.
Kaçsın lan? Ha.
Adil bak farkındasın değil mi sinir olduğum şeyleri?
Efendim? Efendim?
Evet, çok ses çıkıyordu orada.
He. Bu sizin cüce nerede?
Hangisi?
Hangisi?
Sizin evde bir tane cüce var.
Yo Ali de geçen burada.
Oo, Harika cüceler.
Ali değil cüce. Yaşayan cüce sizin evde.
Ha N B A oynuyor.
Şey nerede? Ayı. <laughs> Aman koyayım şey.
U- koltukta uyuyor.
Koltukta mı uyuyor? Hangi koltukta?
Hı. Normal bu koltuk.
Burada mı? Arkada mı şu an?
Hayır lan şeyde odasında.
Ha, Ferit Bey mi?
İyi kötü çirkin.
Ferit Bey neyi diss atıyor abi onu anlayamadım ben. Ne yani anlamadım, olayı anlamadım yani.
Ama hadi lan.
Ne ne?
Buzdolabından ketçabı getirsene.
Ya kanka sen al gel.
Bu arada Anıl sen utanmamak için mi kamera povunu değiştirdin? Arkada iti var ya bak hala gözüküyor birazcık.
Yok, üşendim yukarı koymaya.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bak sen evde farkın ben şeyi fark ettim. Sen evde büyük ihtimalle laf geçiremiyorsun. Esin geliyor büyük ihtimalle o odaya her şeyi koyuyor amına koyayım değil mi?
Evet ya. Evet. evet.
E ne yapacaksın sen böyle?
Anıl abi pizza nasıldı?
Bak ben bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Ben bugün pizza yaptım. Esin sanki onu kendi yapmış gibi atmış.
Sen mi? Sen mi yaptın?
Aa.
Ben yaptım.
Allah Allah.
Pizza yapmazsın ama.
Ben sana niye pizza yapayım?
Sana niye pizza yaptın amına kodum ayısı ya?
Niye yapmıyorsun?
Ben, ben yaparım.
Ne oldu?
Yani sırf eşin diye.
Pizzayı kim yaptı?
Eyvallah Apo.
İkimiz yaptık.
Ero.
Ya bak işte ya.
Abi ikimiz de. Bu ne abi bak bu bak bu kadınlarda yeni meta çıktı bir daha. Parayı kazandı ikimiz kazandık. Böyle olmaz.
<laughs> Allah Allah.
Böyle olmaz bak. Kadınlar. Abi erkeklere yeri şey olsun ya. Bu ne mesela kadınlarda feministlik var, erkekler bir şey olsun abi.
Erkoist.
Ne bizim Alp sen biliyor musun?
Erekteist.
Şey şey eee yok dur dur bekle.
Erekteist.
Maskülen oğlum işte maskülen.
Ha, ma- Maskülenlik falan.
Erkolik mi? Maskülenlik. Beyler Kahire'den haber geldi.
Ee, sosyal medya düzenlemesi son hali verildi. on altı yaşından küçük olanlara sosyal medya yasaklanacak.
Yarraya üç K'ya düşüyor izlenmeler.
İz,
Hadi
İzlenmeler yarı yarıya.
Ka- Kahire'den haber geldi arkadaşlar.
yirmi izlence ben bunu.
Ee, yapacak bir şey yok. İzleyici harbiden bir yarı yarıya oynar. Bir de şey şakası bir yana harbiden nasıl anlayacaklar bunu hocam on altı e, yaşından küçük olanlara, ben onu anlayamadım tam olarak.
Harbi on sekiz olsa hani T C'de anlarsın.
Yani şöyle e, düşünüyorum ben. E, en mantıklı gelen bana bu. Atıyorum bir telefona sim yüklüyorsun ya mesela.
Hı hı.
Oradan belki anlaşılır gibi geliyor bana. Hani her uygulama için olmaz.
E,
Takarsa.
Onu, he, onu bilemeyiz.
Zorlama işte.
Onu bilemeyiz işte o kadar da yani yapamazlar zaten.
Beyler, o zaman ben giremiyorum ha.
Sosyal medya hesaplarına gelecek ya zaten.
Onu bilemem.
Getiremezler bunu. Zor bir şey
Kimlik doğrulamadan kastınız ne? Anlamadım onu.
Ya şey ya sosyal medya bir sosyal medya hesabına kayıt olurken kimliğinle kayıt olacaksın falan.
He.
Ya bu ülkede ya bu ülkede on yıldır porno yasak, pornoya giremeyen yok amına koyayım. Sosyal medyaya mı gireceksiniz? Mal mısınız amına koyayım?
Ulan var ya.
Lan Discord'un kullanıcı sayısı arttı amına koyayım.
Bir dakika abi, Ferit Bey bana sallamış. Ona bir bakalım.
Efe, Sosyal medya düzenlemesine son hali verildi.
He. Yap hadi şakayı yap.
on altı yaşından küçük olanlara Sosyal medya yasak.
Hadi yap.
E, Eray'ın
Bak direkt bak devam ettirmedim bile bak öyle söyleyeyim. Yaptı yine şakayı. Ulan buradan duyar kasarım da Ferit abi hiç kasasım yok ya.
Yine buradayım dedi ya.
Yine buradayım dedi hadi. Vallahidir ya. Alp seni halı sahaya çağırdım gelmedin ya eyvallah. Ya Alp'i de biz halı sahaya falan çağıramıyoruz. Bok gibi oynuyor zaten. Gelmesin amına koyayım zaten. Bir de kanka şey- Ya bir de herkes bak buna abi bak bizim ekiptekilerin genel olarak yalanların farkında mısınız? Bak Ahmet o gün dedi ki ya ben çok güzel halı saha oynarım ya. Ben inanılmaz bir defansım dedi. Bizim defans otoban oldu amına koyayım.
Tabii oğlum sesli olandan korkacaksın. Benden korkacaksın mesela.
Sen de aynı boksun.
Eraycan Özkenercan.
Order- Order fena ama.
Mesela mesela Apokalipser harbiden helal olsun. Beni şaşırttın.
Ben Ben, ben.
Eyvallah.
Sen boksun direkt.
Eyvallah.
Sen kendine geç.
Eray, sen, bir dakika bir dakika. Eray sen kendi hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka bak şunu anlayın artık. Ben kendim hakkında iyi bir şey düşünmüyorum. Bu içeriği yapan ben adamsam ben bu içerikte olmak zorundayım ya.
Ben sana olma demedim ki oğlum.
E tamam o zaman ne laf atıyorsun?
Kardeşim bir de Eray kendi hakkında bir şey düşünmüyor. Biz onun hakkında iyi düşünüyoruz.
Ha, Ha, Baran, hadi İvan kardeşim benim.
Gerçekler çünkü bunlar. That's fact amına koyayım. Aynen öyle.
Aa, Baran
Hadi
Ben
Bana siktir it. Culture'dasın sen amına koyayım. Ne konuşuyorsun ya?
Harbi lan sen ne konuşuyorsun? İt oğlu it.
Kim kanka?
Ha amına kodum culture'ısın
Lan sen de sus lan amına kodum topu.
Lan Seco maçı erteliyoruz la.
Sana diyor Baran galiba.
Maç ertelendi. Arkadaşlar Stadyum var.
Niye?
Recep Tayyip Erdoğan stadyumu. Ben bunu bizim kitlenin sorun yaratacağını düşünmüyorum da.
Ben
Twitter'da ben gündem olacağım onunla. Yok lan şaka yapıyorum. Yok, stadyum yok abi.
Ben buff alırım.
Yani adam akıllı- Adam akıllı bir stadyum yok.
Abi şöyle bir dert var.
Dızcı'nın geçen ayarlat- Geldi.
Nasıl stadyum yok ya?
Abi ben orada oynamayacağım. Maltepe'de oynamayacağım ben.
Hayır.
Orası da olmuyor.
Maltepe'de demiyorum. Karşıda da var ya.
Orası- Bak Orayı bile sordum.
Neresi?
Gülsü'nü bile sordum. Gülsü bile dolu.
Oynadığımız yer.
Dolu.
Dolu.
Ya kardeşim.
Orası bile dolu.
Dur bekle beni arttırma.
E halı sahada yapak bir tane ya.
demiyorum ya.
Oğlum iki kat verelim parasını.
Eray yaptık ya.
Dolu.
Yapmadığımız yer dedim ben.
Ben yaptığımız yeri diyorum.
Zaten ben orayı istemiyorum belki.
Nerede yaptık lan biz?
Oğlum orada oğlum oraya da
demiyorum.
Kötü anılarım var.
kötüydü. Orada kötüydü.
Benim orada kötü anılarım var.
Orada miniye bıçak çektiler amına koyayım.
Oğlum bana orospu çocuğu diye sövdüler ya.
Eray, Zey, Zey, Zeytinburnu var ya orası da olmuyor.
No- normal
Orayı da sordurdum. Orası da olmuyor.
Abi, Sordur- Arkadaşlar bu olay sordurmakla değil.
Kanka bizim bahçede yapak mı bunu?
Ee, bize birazcık izin verin. Ee, biz bir sorduralım bir. Belki birilerine ulaşabiliriz, o şekilde olur. Yani bu bu iş böyle
Bir saat müddet.
Şöyle.
şeyle olmaz. Tanıdıkla olur bu iş.
Ben Zeytinburnu'nu ayarlarım.
İki- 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 iki-
ya da Gülsün'ü ayarlarım.
Ee,
İki şeyi soracağım araya.
Buyur.
Bir, Zeytinburnu'nun başkanı direkt Omen'ı tanıyor. Oradan bir iletişim kurdum olmuyor. Çünkü neden? Haftaya amatör lig maçları başlıyormuş. Biz çok yanlış bir zamana denk geldik.
A- Abi tamam da bir gün yani izin yok mu? Bir gün bir gün. Yani mesela gay akşam oynanacak mı maç?
Çok dolu. Gay-
Akşam da mı antrenman var mesela? Bana mesela bu mesela bu bana bahaneymiş gibi geliyor mesela, anladın mı?
Gay.
Gay derken.
Sen niye gay dedin ya?
Yanlışlıkla dedim.
İki şey diyeceğim. Ee, İmamoğlu'nu çıkartırsak belki benim başvuru hızlanır.
Nasıl bilinçaltı var?
Onu bir alsak. Ben İ B B'ye başvuru attım da.
Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, Ekrem Ekrem İmamoğlu, Ekrem dedi. Ne alaka? Ekim'de çıkacak. Yaz bunu kenara.
Oğlum sen gay.
Oğlum sen ne diyorsun ya
bu subliminal bir şeyler söylüyorsun ama.
Oğlum hastayım, hastayım, hastayım. Konuşamıyorum. Beni konuşturuyorsunuz ya.
Eray, E, lan Eray sen dün bedavaya mı yaptın yayını enayi?
Evet ya.
Nasıl bir gülüş ya?
Bu arada o, o maçı izlerken dedim galiba izin aldı. Helal olsun çocuğa falan yaptım bu arada.
Kanka yok, chat'tekiler geldi. Abi maçı izleyelim.
Oğlum o ne demek ya? Abi porno açılan da diyorlar.
Ben dedim ki- Hayır abi.
O porno da mı
Hayır ondan değil. Ben dedim ki büyük ihtimalle bir kerelik bir şey demezler. Hani sonrası bir uyarırlar. Amına koyayım gelirimi aldılar. Ondan sonra videoyu sildiler. Ondan sonra ben bunu banlıyorum, bugün gelmesin bu.
Tamam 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 dur dur.
Tamam. Hiç uğraşamam.
Chat, chat diyor ki biz söyledik sana diyor Eray.
uğraşamam. Chat söylemedi.
Eray, en azından tek başına
Kanka en azından
İşte maç ertelendi ya şimdi kanka.
gitmedin kanka.
Benim bilet ne olacak?
Eray sen bir şey diyeceğim yanlış anlama.
E ben- Oğlum ben- Oğlum ben size bak ben size diyorum ki mesela yani bak bileti minik.
Oğlum beş gün kalmış beş gün.
üç bin liraya almak vardı. beş bin liraya almak vardı. O bin iki bin lira için mesela şu an üç bin lirandan oldu.
Oğlum ne ne üç lan ne üç bini? Lan on bin lira bilet.
E o zaman yapacak bir şey yok minik.
Gel İstanbul'a kalırsın.
Gel İstanbul'a kal.
Gel Usta.
Oğlum Yani- Kalır, kalır.
Ha kalır değil mi kanka? İyi alıştınız ha.
Kalır kalır.
Kalır kanka kalır.
Ne zaman ertelendi peki maç?
Kalır.
Efendim?
Oğlum,
Oğlum Allah Allah daha stadyumu ayarlamadık diyor ki ne zaman olur maç? Nerede olur? Taşkale yapalım o zaman.
Mal mısın? Bilmem gayet doğal değil mi?
Tamam,
Bil, bilmiyorsam soracağım.
Tamam oğlum, Oğlum o zaman dinle dinle. Biraz önce anlattım. Biraz önce. Yani sorduruyoruz şu an sağa sola.
Odada yoktum. Yeni geldim odaya.
Hoş geldin.
Herkes niye agresif kadar ya? Gelseydin kanka.
Abi yok yok kabul etmiyorlar.
Bir erken sikeceğim.
hiçbir Ya bana şunlara bir şey söyle ya.
Yok kabul etmiyor değil. Oğlum aşağı gittim.
Oğlum yeter ha bak.
Kardeşim bağırma.
Benden ha.
Anıl sen Anıl sen sığır
Bağırma lan Lan sığır bağırma bağırma.
Çıkartsana da bak.
Oğlum kimse bağırmıyor. Sen bağırıyorsun lan.
Sen bağırıyorsun.
Pardon.
Bana kimse bağırmıyor lan.
Allah Allah.
Ben bağırılıyor gibi düşün, Apo bağırıyormuş yani.
Ben Sen bağırıyorsun diye ben de seni susturmak için bağırıyorum.
Pardon. Ha pardon.
Böyle işte yani ortalıklar biraz karışık yani.
Evet abi.
Eray ben istersen Gümüşhane Stadyumuyla konuşurum.
Teşekkürler sağ ol.
Orada orada yapalım.
Ne yapacağız?
Ora.
Gümüşhane Stadyumu'na gelip ne yapacağız? Herkes orayı nasıl toplayacağız amına koyayım?
Abicim maç yapacağız, bir tane uçağa yirmi kişi binip gideceğiz ya. Bu basit bir şey ya.
Lan uç- Oğlum Gümüşhane uçak yok ki.
Trabzon'a var, oradan ben araç ayarlarım.
Trabzon'dan kaç saat Gümüşhane?
Bir, bir saat, bir saat.
He.
Stadyum hatta kırk beş dakika.
He.
Sen gel.
İyi lan o zaman.
Ben sana özel araçla aldıracağım.
Abi niye biz ev sahibi olarak Gümüşhane'de oynuyoruz peki? Ben onu anlamadım ya.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Bize bize saldırıyorlar, duymuyorum.
Abi bu Türkiye Cumhuriyeti'nde biz bir içerik yapacağız. Neden bütün sağ e, şeyleri falan bir ayarlayamıyor kendini?
Ligler başladı çünkü burada.
Abi başlasın başlasın. Bak demeye çalıştığım şey şu. Diyorum ki biz bunu akşam saatinde yapacağımız için mesela dokuzda yapalım.
Kanka saatten değil.
Dokuzda-
Senin anlamadığın ne biliyor musun?
Prensip meselesi, you know, prensip.
doğru. Diyeceğini anladım.
Hayır prensip de değil ya.
Değil anladım.
Çimleri sikecek edecek.
Evet doğru söylüyor.
Oğlum çimleri sikmek bir et, et, suni çimde oynuyoruz. Suni çim sikilmez ki.
Hele o da var harbiden. Çim değil ki orada yani.
Ben biz normal bir şeyde oynamıyoruz.
Ha, suni çim orası.
Suni çim sikilmez.
Suni
Evet.
Anıl gü- güldüm anladın mı? Akrabası güldüm.
Ben de
Anladın mı?
Anladım anladım.
Siz niye gülüyorsunuz oğlum?
Ben atacağım.
Sen niye bu kadar agresifsin oğlum ya?
Agresif değilim ya. Hastayım diyorum, biraz gerginliğim üzerimde de.
Oğlum
Bugün siz ekstra malsınız ama ben size söyleyeyim.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol.
Çok komik.
Eray şakası kaçmasın.
Geldi.
Anıl'ın güldüğü bu. Attım, Şakası kaçmasın.
Ne attın?
Biliyorum onu.
Kaçsaydı ya şakası.
Bir dakika. Beyler ak- akrabasını siken falan varsa anlatsın, fetişim var ama.
O kaçsın oğlum, yayında gösterilmez o.
<laughs> Kanka ben Şahin koltuğunu yatırıp kafa koyup. Oğlum bu ne amına koyayım? Niye bu ne yerden hatırladınız bunu bir de ya?
Hayır hayır sen o devamını oku.
Araba değil. Kanka senin Şahin koltuğunu yatırıp. Araba değil akraba amına kodum delisi. He pardon a- akraba sikerim amına araba sikerim. <laughs> Lan bu komik manyaklar. Bunu iyi ki söylediniz bana. Bu komikmiş. Teşekkür ederim. Bu ne- kaç yıllık bu?
Bu bayağı yıllık.
He.
Bu var ya,
on beşi var.
Güzelmiş bu.
Kanka amına koyayım Facebook, mi Facebook'tan kaç yıllık
Oğlum benim bu ara benim bu ara Twitter'da önüme sürekli şey geliyor.
Sana.
Yılmaz'ı M S N'den engelleyeceksin. Gerizekalı oğlum.
Salak ya.
Salak mısın? Sana da geliyor mu anlamında söylüyorum.
Gelmiyor.
<laughs> Ya orası ya.
<laughs> Gelmiyor oğlum. Abi kupon geliyor. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Ee, Real Sociedad Madrid maçım gelmiş. Juventus Inter maçı iki buçuk üst oynamışım gelmiş.
Real
West Ham Tottenham Tottenham gol attı bir sıfır gel geliyor. Brentford Chelsea kaldı, bir de Atletico Madrid Villarreal kaldı.
Ben bütün benim verdiğim maçlar tuttu Eray. Bütün verdiklerim.
He.
Ne oldu?
Bir dakika. sen Tottenham maçında ne dedin?
Tutmadı oğlum. Tottenham maçını Tottenham alır dedim.
Kanka bak hayatta bir şey öğrendiysem Tottenham'la oynanmaz.
Tottenham bu sene iyi.
Oğlum ben bir kupon yaptım.
Tottenham bu sene West Ham ligden düşüyor oğlum. Ben sana öyle söyleyeyim.
Be- Beşiktaş yenilirse yirmi beş bin lira para alıyorum.
Beşiktaş yenilirse mi?
Evet.
Beşiktaş'ın maçı mı var lan?
Evet. Baş, Şu an oynanıyor.
Kimle?
Başakşehir.
Abi bu takım yine sıfır sıfır. Ben anlamıyorum ki bu Beşiktaş'ı da.
Beşiktaş böyle bir şeyde yenilmez.
Ben bu takıma her baktığım zaman Beşiktaş'ın maçı ya sıfır sıfır oluyor. Sonra dakika yetmişte bir şey oluyor abi. Ya Beşiktaş kazanıyor ya karşı takım kazanıyor. Ben Beşiktaş'ı full böyle görüyorum ha. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Pardon pardon reis açıldı bende.
Allah Allah.
Bir anda reis açıldı. Eray yarın maç ne olur?
Fenerbahçe Trabzon mu?
Ha.
on sıfır.
Biliyor musun?
Bu arada arkadaşlar Kahire'den haber geldi.
iki bir F B.
Galiba şu anlık maça gidemiyorum.
Nasıl?
Oley Oley
Oh be.
Şu anlık ama şu anlık.
İşte bu be.
Ya abi dün paso hata veriyordu. Bugün de bir olaylar oldu. Bir yarına bakacağız bir.
Olsun evinde de internet olmasını izleyemezsin.
ya
Ah be kanka be.
O zaman o zaman
Büyü, bozuldu Eray'ın büyüsü bozuldu.
Bir şey söyleyeyim mi?
O zaman yarın ne yapalım biliyor musunuz beyler? Beni eğlendirin o zaman yarın. N B A maçı da var. Şey N B A maçı ne? Türkiye maçı var ya bir de basket.
Evet.
Bana bir yer ayarlasana.
İzleyelim mi Eray lan yarın?
Yayında kanka.
Haber geldi. Eray Loca ayarlamışız.
Bana
Ero gel Esenler'e, ben evde izleyeceğim.
Şaka kanka.
Annenle mi izleyeceğiz hızlıca? Oğlum soruyorum, annem baban olacak mı yani?
Oğlum bir dakika, evde olur da bir de şey evde
Oğlum
et,
yaprak sarma var ha.
Var.
Sarma da mı var? tamam.
Oğlum sen niye Ya?
Gel bir de sana hediyem var.
Tamam. Efendim?
Hediyem var sana, gel.
Efendim?
Gel amını değişeceğim
Biz de izleyelim.
Kanka ben sana gelmem. Siz çok evli hayatı gibisiniz ya.
Evli hayatı gibi değil, evli hayatı.
Geç... Evli evlisiniz de yani.
Hayır, bu niye kötü bir şey mi?
Yok kötü bir şey değil de sen açısından kötü kanka.
Siz sarmıyorsunuz ya.
Şimdi, hayır ben mesela yani Esin'le mesela sohbet edebiliyorum. Anıl geliyor bak bir anda şöyle yapıyor. Ay ben bugün işte çok yoruldum. Gerçekten bunu yapıyor bu arada. Yani böyle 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 şey falan anlatıyor bana. Hani bak abi ben sana şunu söyleyeceğim. O kızın değerini çok iyi bil. Bak gerçekten söylüyorum.
Biliyorum zaten.
Ha.
Biliyorum zaten.
Abi o kadar çok böyle Anıl şey ki böyle işte bugün işe gitmiş şey yaşamış. Patrona gelmiş buna kızmış şey diye anlatıyor. Ya bugün patron geldi bize kızdı yani çok kötü bir gün. Ya böyle anlatıyor bize, anladın mı? Ben, ben bana <laughs> ben adamla ben bu adamla ne yapabiliyorum abi?
Biraz Yani.
Evet abi var var vallahi var ya.
Grip, olunca yata, yatak döşek olmuş
Şeyde de oğlum.
ya. Ya dişlere bak.
Oğlum ben hala.
Ne oğlum dişlerimde? Bembeyaz.
Ne mi diyeceğim?
Buyur Anıl'ım söyle, söz hakkı sende.
Oğlum o dönem yoğun bir dönemdi. O denk geldi öyle. Her zaman öyle değilim.
Anıl.
Yo ben geldiğimde iki bin yirmi birde geldim ya. Şeye derbi izlemeye gittik. Esin Anıl oturuyor yan yana. Yemek söyleyeceğiz. Esin dedi ki ben de tavuk yiyeceğim. Ötüyorum. Anıl, Anıl böyle yapıyor. Pizza mı yesem?
Abi kötü bir şey mi?
Daha çok Anıl'ı zorlama bak. Evet işte bu.
Oğlum karar vermenin hiçbir sıkıntı yok. Karar veriş şeklinde sıkıntı var.
Oğlum- Evet oğlum evet ya. Vallahi evet ya. Vallahi evet ya.
Prenses prenses o.
Bir de ben artık benim evime sokmuyorum kanka. Benim eve geldiğiniz zaman amına koyayım burayı şey gibi bilgisayarcı gibi kullanıyorsunuz. Biri kablo alıyor. Biri V R alıyor götürüyor. Biri mo- klavye alıyor.
Ben senden hiçbir şey almadım şu ana kadar.
Alacaktın da seni.
Eray ben senin evden bir şey aldım daha farkında bile değilsin bak. O kadar kullanmadığım bir şey.
Figürü mü aldın?
Hayır.
Ne aldın?
Teknolojik bir alet.
on bin dolar falan mı?
<laughs> Hayır.
on bin dolar mı aldın? Ne aldın lan söylesene.
Söylemeyeceğim. Sen fark edene söylemeyeceğim.
E ben de senin evine Oğlum harbiden bak, bak bana böyle
Merak eder ki şimdi yayını yapamaz bak.
<laughs> Kudur amına koydum. Kudur amına koydum.
Yayın sonuna kadar düşünecek şimdi.
Oğlum harbiden aklıma soktu yine ya.
Söyle ya.
iki sıfır yaptı lan.
Ben de merak ettim.
Sercan sen benden de bir şey aldın bu arada.
Bone senin o, Bone senin o göbüşünü yerim ben ha.
Aldım. Onu ben bilmiyorum.
Yer misin lan? He?
Arkadaşlar Adil mi Bone mi? Buyurun.
Ne alaka?
Hayır.
Ne konuda?
Ne için?
Hangisi daha tatlı bu fotoğrafta?
Bone.
Ekran.
Bone oğlum.
Adil.
Adil'im benim ya.
Adil.
O ne be?
Resmi oğlum sen ne?
Ya kanka bana o gün niye poşet giydirdiniz? Bu ne? Benim dişler oğlum böyle sarı değil mi benim dişler ya?
Benim dişler kötü yapıyor ya.
Oğlum şop yapmışlar kanka şop şop.
Hayır, senin- dişlerin bayağı sarı.
Eray yakışmış ama kuzen sana.
Ben bayağı sarı dişim.
Oğlum şop yapmışlar bana kanka. Bu benim dişler böyle değil ya.
Ben dişten kaybediyorum zaten.
<laughs> Bak şimdi hadi. Ulan harbiden dişlenmiş ya. Bakayım bir daha aç bakayım dişleri. Oğlum güzel senin dişlerin sen niye?
Oğlum kamerada kamerada farklı çıkıyor ki.
Nasıl farklı çıkıyor?
Bildiğin.
Oğlum sen
gerçek-
Kamerada daha iyi değil mi?
Adil, Sen bir dönem bak saçlarını falan ayarladığın zaman gayet elin yüzün düzgün.
Ha?
Sen yine kendine bakmamaya başlamışsın amına koyayım bak.
Alakası
Bakmamaya değil. Ben buna birkaç kelime söyledim.
Evet oğlum.
Onların dışında her şeyi yapıyor.
Oğlum sen yine kendine bakmıyorsun.
Kanka çok yağlıyorum ya. Çok yağlıyorum.
Oğlum bak, sen bir dönem geldiğin zaman hatırla chat'tekiler falan Adil yakışıklı olmuşsun.
ondan. Tamam.
Adil he.
Bir ara öz bakımıma e, özen gösteriyordum.
He işte onu diyorum, öz bakımına özen göstermiyorsun şu an.
Ee, şu an Pazartesi iki tane şey gelecek.
Öz bakalım. Tahsildaroğlu.
Ney?
Ney?
İnternetten hani şampuandır, krem, kremdir falan söyledim.
Diş fırçası, diş macunu.
<laughs> Evet.
Yeni, yeniden yeniden başlıyorum. Sıkıntı yok.
Ne, ne yapıyorsun?
Yeniden başlıyorum kendime bakmaya. Rahat olun.
Barış sen ne yiyorsun?
Börek.
Börek derken?
Nasıl börek lan?
Çiğ börek.
Nasıl bir yeme şekli ya?
Ha.
Niye ortasından giriyor ya?
Şey-
Ucun, ucundan ısırsana oğlum şunu.
Sana-
Kanka ben bu kıtır yerlerini sevmiyorum oğlum. Şeyin etrafını yiyorum. Kıtır yerlerini
Hayır kanka oğlum kıtır ya seversin ya.
Kanka, çok, çok kıtır değil, çok taze değil.
Oğlum onu bulamayanlar da var lan.
Şey böyle lastik gibi şu an.
Abi hayır ya. Kanka ye.
Barış günah kanka bu arada.
Kanka, yok, hiçbir şey
Günah.
Kanka ne olur ya.
Barış yapma Barış.
Kanka, kıt-
Ben bugün Barış'ın yirmi günlük e, Gunfish'in
Barış ye orayı. ya.
Kanka, Ee, bu arada Anıl'la Gunfish falan hasbelkader girmeyin.
save'ini siktim.
Benim yirmi günlük save'im vardı.
Anıl bir suratına bakabilir miyim?
dört bin kilo balık tutuyordum. Geldi save'imi sikti. Amına kodum.
Sen niye ağlıyorsun amına
Save'im gitti.
Anıl'la gayet iyi oynadın.
Oğlum niye ağlıyorsun amına koyayım? Tamam. Oğlum niye siz yapıyorsunuz bu adama ya? Oğlum bu bak bu Barış'la Ebo'nun psikolojisi bozuk beyler. Bunlara yüklenmeyin fazla.
Ya ben ne güzel oynuyordum. Tek başıma çil çil giriyorum. Gunfish oynuyorum. Nine Kicks oynuyorum. Geldi sikti bütün keyfimi kaçırdı.
Bak adam üzülmüş, adamın gözleri doldu oğlum.
Barış Allah için Anıl şu Barış'ın bir suratına bak ve hani bu yapılır mı bu çocuk?
Kanka <laughs> börek yiyor bir de. Evet Alp burada. Alp senin niye psikolojin bozuldu? Dur bir onları bir çözelim. Videolara geçeceğim ben. Sen ne oldu yine sana?
Kanka biraz.
Kanka benim kedi yine gitti ya, hasta oldu ya.
Oğlum ne oldu yine kedine ya?
Geçmiş
Geçmiş olsun.
Aynı hastalık tekrardan eyvallah. Aynı hastalık tekrardan şey oldu ya.
Ne? Korona mı?
Yok. Korona ben ben, ben korona oldum lan döndüğümde.
Geçmiş olsun sana da.
Dönünce.
Geçmiş olsun.
Geçmiş
Başka ne oldu?
Oğlum var bu. Kanka sen taşınıyordun en son orada.
Korona yaşıyor mu amına koyayım? Korona nasıl oldun?
Varmış.
Ben de anlamadım ki kanka. Fenaydım ha, bir geçirdi var ya. Görme yani.
Korona varmış varmış yine.
Varmış varmış. Doğru değil.
Kedime ne oldu biliyor musun?
Ha.
Şey e, kısırlaştırdıktan sonra erkek kedilerde şey oluyormuş.
Ne?
E, idrar yolu daralıyormuş.
Aha.
Birkaç dış etkende onun daha çok daralmasına bir de e, şey sidik kesesinde taşlaşma varmış.
Tamam.
İşte tabu kadar kanka bu yetmiyor mu ama?
Ha yani tedavisi yapılıyor mu şu an? İlaç falan mı kullanıyor?
Kanka öyle bir yapılıyor ki anasını satayım.
Ha. Anladım. Geçer ya öyle çok kafaya şey
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
yapmayın yani. Geçer geçer. Hallolur. Her şey hallolur. Her şey hallolur. Değil mi Adil?
Hallolur abi. Hallolur.
Sercan siz, biz sizin oynuyoruz hocam.
Ne kanka?
Sizin oynuyoruz hocam.
Kanka kazan oynuyorum.
Bu oyun ne oluyor hocam?
Kanka Souls like güzel bir oyun.
Evet.
on numara bir oyun.
Evet.
Off stream oynuyorum artık. Oyunlar oynuyorum off stream. Çünkü zaman geçmiyor. Yoksa club'a atacağım kendime, çok kötü şeyler olacak.
Evet. E, giy klaba niye gitmiyorsun ki?
Gitmiyorum kanka.
Bu aralar sıkıntı.
Yok kanka, o sokakta gezmeyi daha çok seviyor.
<laughs> Ne alaka, ne alaka?
Anladın ne anlatıyorsun kanka? Bugün pizza mı yesem yoksa gökten mi?
<laughs>
Anladın ne anlatıyorsun kanka?
Lan var ya.
Amına koyayım, Mikaron'dan daha dişil enerjili konuşuyorsun. Ne anlatabilirsin bana ya?
Oo Mikaron deyince bak şey.
Oo.
Bu arada ben üzüntülü haberi vereyim mi? Bugün TikTok'ta gördüm.
Ne abi?
Hı.
Sen bu ara duygusalsın ha.
Mikaron- Mik- çok duygusalım şu anda. Ama
Sevgilisi ayrıldı değil mi?
Ayrıldı.
Şaka yapıyorsun.
Barış ben senden şaşi bir şey isteyebilir miyim?
Sen bu haberi nereden biliyorsun?
Sen bana şaşi bir şey istesene Kadir.
Tüh be.
Şaşi bir şey.
Bir şey.
Nasıl ayrıldı ya?
Değiştirsene.
Barıştılar mı?
Kanka bence şeydir böyle. Ortamı tartmak için ayrıldık demiş
Hayır kanka, olay ne biliyor musun?
Olayı anlat abi biz bilir biz merak ederiz.
Bak ben- Ee, ben, Ben de bugün TikTok'ta kaydırırken gördüm.
o işleri. Tamam.
Ee, şöyle bir olay var. Bu sevgilisi e, Dubai'ye taşınmak için yatırımlar bir şeyler falan yapıyor.
Tamam.
Masraf yapıyor. Mika Dubai'ye taşınmayı reddediyor. Sonra eşi diyor ki ya diyor o kadar masraf yaptım falan filan. Kızıyor Mika'ya. Mika diyor ki sikerim diyor böyle işi.
Abi bak tamam.
Şey muhabbeti ya.
Öyle yani ondan sonra bir kavga ediyorlar. Ayrılıyorlar şu an. Dört
Şey muhabbeti değil mi oğlum?
Oğlum sen buna nasıl bu kadar hakimsin?
Vay be. Oğlum sen bu piyasaya nasıl bu kadar hakimsin harbiden ya?
Oğlum la TikTok'ta kaydırıyordum. Mikaron sevgilisinden ayrıldı. <laughs> Diye bir magazin çıktı.
Abi barışsınlar ya. Aşka olan inancımız bitti harbiden.
Barışsınlar abi. Harbi konuşsunlar oturup erkek erkek.
Bak.
Kanka bak bak.
Benim alakam yok. Ben Eray Can Özkenar.
Ben de bir şey demedim. Ben de bir şey demedim. Ben de bir şey demedim.
Adil Adil dedi bunu arkadaşlar.
Yani bu var ya yani.
Aa, Adil dedi, tamam, Adil dedi.
Bana Ben söyledim.
Barış.
Bana ya.
Yakışmadı yani.
Adil dedi Adil.
Adil adil.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Dün yaptık arkadaşlar. Kaçırdınız bir de o yayın kaydı silindi amına.
Ya, yapmayın onu, yapmayın onu bir daha ya. Çok kötü yorumlar aldım.
Bu arada
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz, oynamayalım ya.
Yap. Sen sus lan it.
Oğlum eşeği daha nereye boşaldın, doğruyu söyle.
O zaman, o zaman ben videoları izliyorum artık yeter. Sizden sıkıldım.
Ananı sikeyim o ne?
Sıçtı amına koyayım masaya.
Ee, bir dakika abi nerede bizim videomuz?
Peçete getir.
Git ya.
Sonra ne yapacağız?
İyice anneniz yaptınız beni.
Hey!
Ne dün anneniz falan ya.
Yeni bir
Bak orada masada
Oğlum ne güzel oynuyorum ya.
Tamam bu var. Bir de, bir de
Ekran.